Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, şu ana kadar Kur'an-ı Kerim'in özlemiyle yaşadınız. Kiminiz öğrendi, unuttu. Kiminiz hiç öğrenemedi. Ama burada nasip olursa e, Hakk'a varmadan önce, Yüce Rabbimizin huzuruna varmadan önce Allah'ın izniyle Kur'an-ı Kerim burada öğreneceğiz. Hepimiz bunun için toplandık. Rabbim niyetimizi kabul eylesin. Rabbim şimdiden Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeyi bizlere kolaylaştırsın inşallah. Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlayıp yaşamayı bizlere nasip eylesin. Şimdi bizim yöntemimiz farklı. Elif Ba cüzumuzun şurada sekiz saat, sadece sekiz saatte diyoruz. Bu doğru. Sadece sekiz saatte Kur'an öğreteceğiz Allah'ın izniyle. Şimdi eski sistemde, yani bizim klasik sistem dediğimiz sistemde ne yapardık? Elif, B, T, S, Cim, H, H, D, Z bunları öğrenmeye çalışırdık. Değil mi? Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Hoca bunu sorardı bize. Ve en azından bir ay, bir buçuk ay bununla geçerdi. Ha, biz de böyle öğrendik. Allah razı olsun hocalarımızdan. Öğrettiler. Zor öğrettiler ama öğrettiler. Hepsinden Allah razı olsun. Ama tabii zaman değişiyor, hayat değişiyor, şartlar değişiyor. Eskiden biz öküz arabasına biniyorduk, şimdi biniyoruz son model arabalara biniyoruz yani. Öyle. Demek ki her şey değişiyorsa eğitimde yöntem ve teknik de değişmeli. Kur'an-ı Kerim'i öğretme yöntemi ve tekniği de değişip sistem geliştirilmedi. E, bizler de ses temelli cümle eğitim yöntemi diyoruz. Bu sistemi şu an bizim e, çocuklarımız ilkokulda Türkçe öğrenirken kullanıyor. iki bin altı yılından bu yana. Milli Eğitim'de bunu kullanıyorlar. Türkçeyi bu şekilde öğretiyorlar. Önceden biz örneğin e, şuna ne diyorduk?
K.
K diyorduk. Şimdi çocuklar buna K demiyor, ne diyor?
K.
Bakın K dersek bu olur değil mi?
Evet.
K dersek bu olur. Ama bu K değil işte.
K dediğimizde önüne A ekleme.
K sesi çıkarıyor. Oradaki sesi çıkarıyor. Biz de aynısını yapıyoruz Elif Ba cüzumuzda. Aynı sistemi kullandık. Bir de baştan sona öğretiyorduk eskiden. Elif, B, T, S, C, H, H, D, Z, R. Şimdi bütün o sembolleri sekize ayırdık. sekiz saat buradan geliyor. Bugün biz dört tane sembol öğreneceğiz. dört tane sadece. dört taneyi öğrendikten sonra bu dört tane ile kelime kuracağız. Ha bu kelimeler çoğu uydurma olacak. Ama biz okumaya yönelik olduğu için problem değil. Ama bu akşamdan itibaren biz ilk akşamdan itibaren kelime okuyacağız. Kur'an okuyacağız yani bir nevi. Kur'an-ı Kerim benzeri kelime okuyacağız. Şimdi sistemimiz bu şekilde. Yani çok basit ve kolay, kullanışlı.